Tüm yaratılmışlara merhamet eden Allah. Allah, ya Allah Allah Ahirette ise sadece mümin kullarına merhamet edecek olan Allah el ya Allah Kainatın tek sahibi ve mutlak hükümdar olan Allah ya Allah, Allah Hata, gaflet, acz ve tüm noksanlıklardan münezzeh olan Allah ya Allah, Allah Kullarını selamete çıkaran, Allah. cennette kullarına selam veren Allah El ya Allah, Allah Gönüllere iman veren, kendine sığınanları koruyan Allah. El Muheyminu ya Allah. Gözeten ve koruyan Allah. Allah. El Aziz ya Allah. Mağlup edilmesi mümkün olmayan ve aziz olan Allah. Cenber ya Allah Dilediğini zorla yaptırmaya gücü olan Allah. El mutekebbir ya Allah Her hadisede büyüklüğünü gösteren Allah. El halik ya Allah Bütün varlığı Yoktan var eden Allah Allah El-Bari'u ya Allah. Allah Her şeyi birbirine uygun yaratan Allah Allah el ya Allah Her şeye bir şekil ve özellik veren Allah, Allah el ya Allah mağfireti çok olan ve affeden Allah. El Kahhar ya Allah. Her şeye istediğini yapabilecek galip ve Allah. hakim olan Allah. El Vehhab ya Allah. Her türlü nimeti bağışlayan Allah. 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 Yaratılmışlara ihtiyaçlarını veren Allah. Allah. Tüm zorlukları açan ve kolaylaştıran Allah el Al Ya Allah Her şeyi çok ve En iyi bilen Allah El-Tamigu Al Ya Allah Sıkan Daraltan Allah El-Basiqu Al Ya Allah Açan işleten Allah. Allah, Allah. Dilediğini alçaltan ve aşağıya indiren Allah. Allah, Allah. Dilediğini yükselten ve yücelten Allah. dediğine izzet veren ağırlayan Allah, Allah, Allah. dilediğini zelil hor ve hakir eden Allah Allah, Allah. her şeyi işiten Allah El ya Allah, Allah, Her şeyi gören Allah. Allah, Allah. El Allah, Hükmeden ve hakkı yerine getiren Allah. El Adlu ya Allah adaletli olan Allah. Allah, Allah, ya Allah. Allah, En ince işleri bilen, kullarına iyilikler ulaştıran Allah. Ya Rabbi, ya Allah, Allah. Her şeyden haberdar olan Allah. Rahim ya Allah Hemen ceza vermeyen Allah. Yumuşak davranan Allah El Azim ya Allah Çok azametli olan Allah El Gafur ya Allah Affı ve mağfireti Pek çok olan Allah. Allah. Rızasına uygun işlere fazlasıyla karşılık veren Allah. Allah. Pek yüce ve yüksek olan Allah. Kebir ya Allah, en büyük olan Allah. El ya Allah, her şeyi koruyan ve muhafaza eden Allah. El ya Allah, yaratılmışların. Gıdasını ve azığını veren Allah Herkesin ve her şeyin hesabını en iyi bilen Allah Celil ve ulu olan Allah Lütfu ve Kerem'i çok geniş olan Allah. Bütün varlığı gözeten Allah. El-Mücib ya Allah. İsteyenlere dilediğini veren Allah. el ya allah her şeyi geniş olan allah o allah o ya allah bütün işleri hikmetli olan allah o allah ya allah kullarını çok seven sevilmeye en layık olan Allah. El Mecidu ya Allah. Şanı büyük ve yüce olan Allah. El Ba'isu ya Allah. Ölüleri diriltecek ve kabirlerinden yeniden çıkaracak olan Allah. Eşşehidu ya Allah, tüm zamanlarda ve her yerde var olan Allah. Allah. El -hakku ya Allah. Allah, varlığı hiç değişmeden var olan Allah. Allah. El ya Allah. Kendisine tevekkül edenleri en iyi neticeye ulaştıran Allah, pek güçlü olan Allah, çok sağlam olan Allah. Ya Allah, Allah Sevdiği kullarının dostu olan Allah, Allah, Allah El ya Allah, Allah, ancak kendisine Ham dedilen Allah. Allah, Allah, El Allah, Allah, sonsuz varlığının sayısını bilen Allah. Allah, bütün varlıkları icat eden Allah. Allah. El Mügeidu ya Allah, varlıkları tekrar yaratacak olan Allah. Allah, Allah. can, hayat ve sağlık veren Allah. Allah, ya Allah. Canlıları öldüren Allah. Hayyu ya Allah Ezeli ve ebedi diri olan Allah Kayyumu Ya Allah Gökleri ve yeri her şeyi tutan Allah, Allah el Ya Allah. Allah Dilediğini istediği anda bulan Allah, Allah el Ya Allah Şanı büyük kerem ve iyilikleri pek çok olan Allah. Asla ortağı ve benzeri olmayan tek Allah. İhtiyaçları gideren tek Allah. istediği gibi yapmaya gücü yeten Allah. Kuvvet sahipleri üzerinde istediği gibi tasarrufta bulunan Allah. Dilediğini ileri geçiren Allah. dediğini erteleyen Allah Allah başlangıcı olmayan Allah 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 her şeyden gizli olan Allah Allah kainatta olup biteni idare eden ya Allah, Allah Yüceli Allah, tasavvur edilemeyen Allah Elberru ya Allah Kullarına daima kolaylık ve rahatlık isteyen iyiliği çok olan Allah ya Allah, Allah Tevbeleri kabul eden Günahları bağışlayan Allah. Allah el muntakimu Ya Allah, Allah Suçlulardan adaletiyle intikam alan Allah, Allah El-Affu Ya Allah, Allah Çokça affeden Allah Allah Allah, Allah. Al Allah Çok lütufkar ve esirgeyen Allah Malikul ya Allah Mülkün ebedi sahibi Allah Zulcelali ve ikram Büyüklük ve fazla kerem sahibi Allah. Ya Allah. Bütün işlerini yerli yerinde yapan Allah. Ya Allah. El ya Allah. Dilediğini istediği zaman ve yerde toplayan Allah. El ya Allah. Çok zengin ve Hiçbir şeye muhtaç olmayan Allah. ya <San> Allah. İstediğini zengin eden alla, <San> Allah. Allah Allah. el ya Allah. Dilediğine mani olan elem ve zarar verici şeyleri yaratan Allah. Hayır ve menfaat verici şeyleri yaratan Allah. Alemleri aydınlatan Allah. hidayet veren, istediği kulunu muradına erdiren Allah. Allah Benzersiz, hayret verici alemler yaratan Allah. Allah Varlığının sonu olmayan Allah. şeyin hakiki varisi ve sahibi olan Allah. Her şeyi takdirine göre yürüten ve sonuca ulaştıran Allah. sabırlı olan Allah